Arkadaşlar merhabalar. Ben Tibet Tüzün. Bu videomda size Araplara satılan Newcastle United hakkında biraz konuşmak istiyorum. Newcastle United İngiltere'nin köklü kulüplerinden biridir. Ve e, çok iyi oyuncular zamanında bu kulüpte oynamıştı. Michael Owen, Emre Belözoğlu, Obafemi Martins gibi. Ondan sonra bir çöküşe geçtiler. Şampiyonluk yaşayamadılar. E, oyuncu alamadılar. Bir sürü finansal fair play sıkıntıları çektiler. Ve kötü bir durumdalar şu anda. Ama bir tane Arap iş adamı Newcastle United'ı satın aldı ve bu takımı tıpkı Manchester City gibi bir takım yapmak istiyorlar. Bunun için bir sürü hedeflerinde yıldız, yıldız oyuncular var. Ben size bu yıldız oyuncuları söylemek istiyorum bu bölümde. İlk önce çok şaşıracağınız bir isim var arkadaşlar. Hazır mısınız? İsmini söylüyorum. Kylian Mbappe. Evet arkadaşlar, siz ne alaka diyorsunuz, Mbappe Newcastle United'a gider mi vesaire. Arkadaşlar ben diyorum ki hiçbir şey belli olmaz. Mbappe yeni sezonda Newcastle United'da oynayabilir. Paris Saint-Germain'le Paris Saint-Germain, Manchester City'nin sahipleri Newcastle United'ın sahip Newcastle United'ın sahibiyle çok yakın ilişkilerde olan insanlar. İkisi de Arap zaten. Arap şeyi ve bunlar dönüşümlü olarak bir takım kurmak istiyorlar. P S G çok güçlendi, Manchester City çok güçlendi. Şimdi Newcastle'a geldi sıra. Bu yüzden ben Paris Saint-Germain'den Mbappe'nin Newcastle'a transfer olacağına inanıyorum. Hani siz şimdi saçmalıyorsunuz falan, ne içtim falan diyorsunuzdur ama inanın bana, ben inanıyorum. Ben bunun için bir astronomik bir ücret olacağını tabii ki de biliyorum ama üç yüz milyon euro civarı gibi tahmin ediyorum. Mbappe içinse ikinci iddiam Real Madrid tabii ki de. Real Madrid Mbappe'yi çok istiyor bildiğiniz gibi. Ronaldo gittikten sonra bir türlü o şeyi yakalayamadılar yani, momentumu. Ronaldo mesela Hazard'ı getirdiler yerine. Hazard çöp çıktı yani, affedersiniz. Hani hiç Ronaldo ile kıyas olacak bir oyuncu bile değil. Hatta FIFA yirmide kabı bile var. FIFA yirminin şeyini kabına koymuşlar Eden Hazard'ı. Ya abi adam beş tane gol attı ya koskocaman bütün kupalarda. sekiz ay oynadı, beş tane gol atar mı bir adam ya, Ronaldo'nun yerine gelmiş bir olan adam. Çok yanlıştı bence bu transfer. Hani Hazard küçük da yani Chelsea'de, Manchester United'da oynayacak bir futbolcu. Yani küçük takımın futbolcusu. Hani Real Madrid bir Ronaldo etkisi yaratacak bir oyuncu değildi. Bu yüzden Real Madrid'de bu etkiyi yani tekrar Ronaldo'yu geri getirecek halleri yok yani. Zaten Ronaldo'nun da yaşı otuz beş oldu. Bu yüzden Ronaldo tarzında bir adam istiyorlar. O da Mbappe yani.
Evet arkadaşlar, Mbappe ya Newcastle'a gidecek ya da Real Madrid'e bence. Ben Paris Saint-Germain'de kalacağını düşünmüyorum yeni sezonda. Ve ayrıca bir önemli iddia da Neymar için. Neymar Antoine Griezmann'la takas olabilir arkadaşlar. Antoine Griezmann'ın Barcelona'ya, Barcelona'da biliyorsunuz çok iyi oynayamadı Antoine Griezmann. Atletico Madrid gibi bir yıldız imgesi yaratamadı. Bu yüzden Antoine Griezmann'ın da takımdan ayrılmaya sıcak baktığı konuşuluyor. Ve burada Neymar, Neymar'la takas edilebileceği düşünüyor. Neymar da Paris Saint-Germain'de mutlu değil. Tamam, iyi, çok iyi para alıyor. Senede otuz otuz beş milyon euro para alıyor ama mutlu değil orada. Ben bu yüzden e, bu, bu takasın da şey e, olabileceğini düşünüyorum ama takasta tabii paralar önemli. Şimdi Neymar'ın değeri hem Griezmann'dan bir otuz kırk milyon euro yüksek. Bunu bir şekilde kapatacaklardır. İki kulüpte, iki oyuncu da yani Griezmann da Paris Saint-Germain'e gitmek istiyor Fransız olduğu için. Neymar da geri dönmek istiyor Barcelona'ya. Bu iş de olabilir gibime geliyor. Yalnız bu koronavirüsü çok vurdu tabii ki de futbol piyasasını. Bütün futbolcuların piyasası düştü. Ya futbol da alt etti bu koronavirüsü. Yani hani bütün zevkimizi çok kötü yaptı yani. Ben bu yüzden tabii bu transferler olacaktı zaten şey olmasaydı, eğer bu virüs falan olmasaydı. Şimdi virüs olunca bunların maliyetleri düşecek. Atıyorum Neymar'ın değeri yüz seksen milyon euroydu virüsten önce. Şimdi yüz kırk oldu. Mbappe'nin iki yüz on milyondu, yüz elliye milyona düştü. Yani hani hep böyle değerler düşecek artık, o büyük transfer yüz yüz elli milyon euroları konuşamayacağız biz artık. Hani çünkü bu bütün dünyanın dengesini değiştirdi bu hastalık. Ben bu yüzden e, bu transferler olacaktır ama öyle çok uçuk rakamlarda olacağını zannetmiyorum. Hani maksimum işte Neymar Griezmann takasında kırk milyon, otuz kırk milyon euro gibi şeyler konuşulacağını tahmin ediyorum rakamlar. Ve şeye gelirsek şimdi liglerin ne zaman başlayacağına, ben liglerin Haziran'ın, Türkiye için konuşuyorum. Türkiye Süper Lig için konuşuyorum. Spor Toto Süper Lig için. Ben Haziran'ın on beşinde on altısında start vereceklerini düşünüyorum. Ya maçlar seyircisiz oynanması bence daha iyi olur. Daha e, benim, benim yani herkes için daha uygun olur. Çünkü hastalık bitti bile, hani o zamanlar bitti dense bile milletin içinde gene bir kuşku olacak. Herkesin herkesin içindeki gibi benim de, Ali'nin de, Veli'nin de. Ben bu yüzden hani seyircisiz oynanma taraftarıyım. Bana ama şampiyonluk favorimi sorarsanız ligde, ya hani şey şu anda tabii bir favori yok arkadaşlar. Çünkü tekrar her şey sıfırdan başlayacak gibi olacak. Puanlar zamanında alınsa da tekrar herkes bir havaya girmekte zorlanacak. Yani sıkıntı olacak tabii. Yani o sekiz hafta böyle güzel bir sekiz hafta geçeceğini ben zannetmiyorum. Herkesin kafasında bir kuşku, futbolcular, taraftar yok, taraftar futbolculara destek veremiyor. Herkeste bir sıkıntı yaşanacak. Yani bu sezon hani öylesine oynanacak gibi biraz arkadaşlar. Ama öbürkü sezon inşallah işler çok iyi olur. Bu hastalığı da çabuk atlatırız. Ben e, sizlere böyle veda etmek istiyorum.
İnşallah futbol konuşacağımız günlere yakın zamanda olur. Artık direktman futbol düşüneceğimiz. Ben bu videomu böyle sonlandırmak istiyorum. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar, saygılar.